So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me cause we getting cash. I hit that bitch raw after that and I pass.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz üzere Discord'da nasıl e, application botu nasıl yazılır size bunu göstereceğim. Yani botunuzu dediklerimi harfi harfi yaparsanız böylesine şeyler olacak. Takımımıza neden katılmak istiyorsun? Ben hazırladım bu soruları. İstiyorum. Yani bu soruları kendinize göre cevaplayacaksınız. Tamam. Evet. Application'ı submit dedi. Buradan ee, yetkililer bakacak bunlara, bütün cevaplara bakacak. Yeterli görürse sağ tıklar, rolü verir. Tamam, bu böyleydi. Şimdi ee, diğer bir şeyimiz. Ben size aşağıda kendi yazdığım kod bu. Ee, direkt altyapı olarak vereceğim size. Bunu siz merak etmeyin. Buradan şimdi bu node modül sizde olmayacak normalde. Buradan ilk önce Node.js lazım. Şöyle Node.js'imiz burada ama e, bize şey farklı bir tane var. Onu göstereceğim. E, arkadaşlar onu göstermeme gerek yok. Direkt normal Node.js'yi indireceksiniz. Buradan Shift artı sağ tık yapacaksınız. PowerShell penceresini buradan açın diyeceksiniz. Açıldı. Gördüğünüz gibi burada birazcık bekleyin. Şurası, şurada bir yazılar çıkacak hemen. Burada npm init deyin. Bekleyin. Package name'i atlayın. Versiyonu sıfır nokta sıfır nokta bir yapın. Git repository'yi bırakın. Bunları bırakın. License I S C olsun. Ben yes diyelim. Buradan npm i discord nokta js'yi tıklayıp enter'lıyoruz. Bekliyoruz. İndirilsin. Şu an bitti. Şu anda şeyle işimiz bitti. Burayla işimiz bitti. Sonrasında e, siz nereye kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben size Microsoft Studio Code'u, Visual Studio Code'u takip ediyorum. Tavsiye ediyorum. Buradan geliyorsunuz buraya. Geldiniz değil mi? Ee, burada geldiğiniz zaman file diyorsunuz. Open folder diyorsunuz. Size verdiğim şeyden buradan masa üstüne atın. Yani öyle tavsiye. Ve application bot main'i buradan tıklıyorsunuz. Klasörü seç diyorsunuz. Size buralar gelecek zaten. Buradan config JSON'a giriyorsunuz. Prefixinizi istediğiniz olabilir. Ee, application channel, buraya Discord'unuza gidiyorsunuz. Başvuru kanalını sağ tıklayıp I D'yi kopyalıyorsunuz. Bunu e, sizde bu çıkmıyorsa buradaki e, görünüm değil de gelişmişte geliştirici modu açın.
Yapabilirsiniz. Başvuru kanalını I D'yi kopyalıyorsunuz. Şu iki tırnak arasındaki yere I D'yi yapıştırıyorsunuz. Token'i de ee, zaten en önemlisi. Buradan New Application diyorsunuz. Name'ini yazıyorsunuz. Hatta ben şöyle astas ast yazayım ilk önce hemen bir. Şöyle. Geldi. Buradan bot diyorsunuz. Add bot. Yes, do it. Bekliyorsunuz. Buradan bot kuruldu. Copy diyorsunuz bunu. Copy'liyorsunuz. Şuradaki ara yere atıyorsunuz. C T R L V yapıyorsunuz. Şu anda işiniz henüz bitmedi. Burada size ben soruları beş tane yapabilmeniz için hazırladım. Da altıncıyı yap yapabil yapabilirseniz ee, onu da ekler yazarım ben sizin için. Siz merak etmeyin. Ee, burada parantezlerin içinde first question, second question gibi bir şey olacak. O first question, second, second question olanları turuncu yerdeki. Onları silin. Onun yerine sorularınızı yazın. Sonra C T R L S yapın. Botunuz hazır tamamıyla. Ki ben bu botu nasıl çalıştıracağım diye düşün, düşüneceksiniz. Şimdi buradan e, botunuzu ilk önce serverınıza ekleyeceksiniz. About ikiye giriyorsunuz. Buradan bot diyorsunuz. Administrator diyorsunuz. Copy diyorsunuz. Yapıştırıp enter diyorsunuz. Buradan bekliyorum. Astas tas botu ben server is insane olanı atacağım. Yetkilendir diyeceğim ki benim serverım olduğu için. Ben bir insanım diyorum. Ve çok kolay bir şekilde şimdi botumuz şöyle hemen motosikletlere tıklayalım. Tamam, güzel. Ve botumuz geldi server'e gördüğünüz gibi. Server'da bot olarak görünüyor. Tamam, şimdi bu bot geldikten sonra bu botu ilk önce almanız gerekiyor tabii ki de. Şu botu hemen sileyim de bir sıkıntı yaratmasın. Şu anda girdiniz, Visual Studio Code'dasınız. Buradan run diyorsunuz. Start debugging diyorsunuz. Node.js Legacy olan değil. Sadece Node.js'ye tıklıyorsunuz. Ee, sizde görünmeyebilir ama direkt şuradan bekliyor, bekliyor, bekliyor. Sonra benim Insane Application Bot bu. Is online diyor ve botunuz online. Artık prefixiniz her neyse buradan apply diyorsunuz. Enter diyorsunuz. D M'inizi başlattım. Buyurun diyor. İki tane yazdım. Demin e, demin de bir tane yazmıştım. Onu iki saydı. Neyse, şu anda şey oldu. Heh. Submit dedi. Zaten buraya gelince e, böyle bir şekilde karşınıza çıkacak. E, Daha sonra bu botu onaylamak için bir şeyler yapmanız gerekiyordu. Galiba onun için bir site falan kurmanız gerekiyor. Oraya hakkında tam bir bilgim yok. Ama e, bu böyle bir videoydu. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklamalar linkinde Discord sunucumu bulabilirsiniz. E, ve altyapıyı Discord sunucusunda bulabilirsiniz. E, Discord sunucusundan altyapıyı almak için e, burada bir kanal oluşturacağım ben. Altyapı diye. E, galeri chat'e ta, e, bu videoya veya izlediğiniz hangi videoysa like atıp abone olduğunuzun S S'ini atıyorsunuz ve deneme moderatörlerimiz veya yetkililerimiz size e, o aboneli abone olmuş rolünü veriyor. Altyapıya girip ben size herhalde dosya T C'den indirttiririm. İndirttiğim gibi yaparsınız. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.